Elazığ'ın tanınmış isimlerinden Elazığ Süryani Kadim Kilisesi Vakfı Başkanı Diş Hekimi İshak Tanoğlu, İstanbul'da geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. 68 yaşında vefat eden İshak Tanoğlu için Süryani Kadim Kilisesi'nde tören düzenlendi. Törene Adıyaman Süryani Kadim Metropoliti Grigorios Melki Ürek, Diyarbakır ve Mardin Metropoliti Saliba Özmen, aile yakınları ve vatandaşlar katıldı.
Yüce büyüklüğüne övgülerini sunarak göksel sarayını hak edenlerin duruşu, birliği ve sayılarında yerini alarak sana, babana ve kutsal ruhuna yüceltme övgüsünü yükseltsin. Şimdi ve sonsuza dek rahim eyle Allah. Sen yaratıcısın ve ruhunla bize yaşam hakkını sağladın. Bizi topraktan var eden sensin ki bizi ona geri çevirdin. Öyle ki tekrar toprağın içinden bizleri dirilteceksin. O olağanüstü yeteneğine dayanarak kardeşimiz İshak Tanoğlu'nun bu cenaze töreninde olduğu gibi günlerimiz boyunca sana övgü ve şükranlarımızı sunar. Şimdi ve sonsuza kadar.
Elazığ Süryani Kadim Kilisesi Vakfı Başkanı ve Diş Hekimi İshak Tanoğlu, törenin ardından Süryani Kadim Kilisesi'nde defnedildi.
Yani güneş sisteminin altında yaşayan herkes bu akibete uğrayacaktır. Önemli olan bu akibet başımıza gelmeden önce Allah'ın isteğini onun istediği gibi yerine getirmektir. Bu bütün insanların sorumluluğudur. Yaşamını hepimizin gözü önünde yitiren bu kardeşimizden dolayı emeği geçenler vardır. Taziye ve cenazeye katılanlara biraz önce söylendiği gibi Rab iyiliğini karşılık olarak versin. Özellikle mezarını kazan ve mezarını kazmakta emek çeken bütün çalışanlara teşekkürlerimizi, aile adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kadir Şinas Elazığlılara teşekkür ederiz. Bu yası bizimle paylaşanlar Elazığlılara çok çok teşekkür ederiz. İshak Tanoğlu'nu hemen hemen tanımayan yoktu.
Tanoğlu ailesi taziyeleri Süryani Kadim Kilisesi'nde kabul ediyor.